Merhaba arkadaşlar, palpolisi kanalıma hoş geldiniz. Bu birinci videomuzun devamı. Kablomuzu taktık. Şimdi bunu deneyeceğiz. Markamız, bunun markası da Selen olarak geldi. Yani normalde Welldone olarak bekliyorduk. Ama Selen geldi. Ama e, bunun markası zaten önemli değil o kadar. Isıtması önemli. İnşallah iyi çıkar. Eğer ki yorumlara da yazarım eğer iyi çıkmazsa. Şimdi bunu deneyelim. Şimdi e, şu çeşmemizin şu kısmını anahtarla gevşeteceğiz. Gevşettim ben bunu. Bunu buradan çıkartıyoruz. E, çeşmemiz hem yukarıda güneş enerjisi var hem de normal soğuk su akıyor çeşmeden. E, çeşme alırken böyle bir çeşme almanızı tavsiye ederim. Şu şekilde. Yani bunun başına çıkarttığınız zaman hem şu şekilde aparatlar takıp hortum falan takabiliyorsunuz. Şu şekilde aparatlar takabiliyorsunuz. Aynı şuraya geçiyor buraya. Vidalı. Buraya geçiyor. Buradan su akıyor bu şekilde. Hem sıcak hem soğuk. Yani bu çamaşır makinenizi taktığınız muslukla aynı. Buranın şeyi. Yani böyle bir çeşme almanızı tavsiye ederim. Normal duvar tipi ısıtıcılar da alsanız buraya takabiliyorsunuz. Neyse bunu şimdi takalım. Bunu deneyelim. Normalde tezgah altı ısıtıcılar da var. Ama çatıda güneş enerjisi olduğu için böyle bir ısıtıcı almayı tercih ettim. Yukarıda çatıda güneş enerjisi, güneş olduğu zaman buradan hem sıcak hem soğuk su açabiliyorum. Sıcak su ihtiyacım olduğu zaman, yani kışın güneş olmadığı zaman buradan sıcak su ihtiyacımı giderebileceğim. Şimdi deneyelim bakalım ne kadar çalışıyor. Birinci konumu aldım. Su, şu anda su buz gibi. Şu anda normal. Normal ısı geliyor şu anda. Yani şu anda iki derece ama normal. üçe çevirelim. Şu anda ılık, yani sıcak gelmeye başladı.
El, el yakacak kadar sıcak gelmiyor şu anda ama. Birazcık kısalım bakalım. Ama hiçbir ışık yok ama şöyle bir ışık olsaydı yani çalışıp çalışmadığını anlardık. Şu anda şu soğuk geliyor. Bunun e, contası vardı herhalde. Bunun contası biraz su kaçırıyor. E, şimdi videoyu bir duraklat. E, kutunun içinde conta vardı. Bu contayı takmayı unutmuşuz. Bunu takalım da deneyelim şimdi. Şuraya istenirse duvara monte edilebiliyor. Şu anda su kaçırmıyor. Şu anda su buz gibi. Ama bir de pek bir şey fark etmedi. Allah Allah. Şarteller gitmiş. Şartel atmış. Arkadaşlar bunu e, denedim. Hem e, şey e, güneş enerjisiyle de denedim. Güneş enerjisiyle de çalışıyor. Yani normalde güneş enerjisinin aynı şebeke suyu kadar tazikli akmadığı halde ısıtıyor. Bir de az ısıtıyor. İki de normal. İki de normal ısıtıyor. Üçte bizim evin elektrikleri çok güçlü olmadığı için herhalde şartel attırıyor. Yani normal de attırır mı bilmiyorum ama üçte sıkıntı çıktı yani. Biraz Bayağı fazla güç attırıyor. Yani şu anda şu anda çok iyi. Şu anda buhar çıkıyor zaten. Görebiliyorsunuz. Çok bakın şartel attı. Yine şartel attı. üçte şartel atıyor. Ama ikide atmıyor. Yani bizim evin elektriklerinden kaynaklanabilir bu. Bu böyle. Arkadaşlar bu videoyu Facebook'ta, Twitter'da yayınlayarak bana destek olabilirsiniz. Yine kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Bugünlük bu videomuz bu kadar. Hoşça kalın.